Utandığımı dile getirmem lazım. Gerçekten bu gerekçeyi duyuyorum. Bakın şurada 2 hafta olmadı. Almanya'da çok büyük bir sel felaketi oldu. Ya hemen şurada ya. Benim buradan 10 kilometre uzaklıkta. Yüzlerce insan öldü. Hayatını kaybetti. Binlerce insan evsiz kaldı. Evini, barkını hepsini kaybettiler. Arabaları olsun, evi olsun, hayvanları olsun. Bir kere çıkıp da Allah'ın bir Allah'ın kulu demedi ki ulan Merkel işte şöyle yaptı, işte böyle yaptı. Oysa ki bazıları bir hafta bile evin çatısında durdu. Kurtarılmadan önce bakın. Şöyle işte hemen yardım falan geldi. Yok. Öyle yardım falan gelmedi. Çünkü bu sel felaketi beklenmedik bir şekilde, bir büyüklükte, bir aşırılıkta geldi ki yani Jahrhundertflut diyorlar. Yüzyılın seli diyorlar Almanya'da. Kimsenin, bir Allah'ın kulunun çıkıp da Merkel'e böyle polemik yaptığını görmedim. Bu Türkiye'de yaşanan olaylar dünyada bir ilk ve tek. Ve bu sadece Türkiye'de. Çünkü muhalefetin, bakın bu kadar o kadar söylüyorum söylüyorum, kapatıyorum videoyu çünkü ağzımdan küfürden başka bir şey çıkmıyor ya. Yemin ederim ya, bu olaya küfürden başka bir şey edilmiyor. Ben kimse, öncelerden kimse annesinin babasına küfür etmezdim. Artık bunların ana avrat düz gitmek istiyor canım ya. Ya PKK'nın yap. Ya bakın. Bırakın Erdoğancıyı, bırakın Kemalist'i, bırakın şunu bunu. Eğer damarlarınızda bir damla kan akıyorsa ve bu Türk kanıysa o zaman PKK'nın yaptığı bir eylemine o kadar sevinip bunu hükümete, Recep Tayyip Erdoğan'a, iktidara laf sokmak için kullanmazsınız. Ya resmen seviniyorsunuz ya. Birisi böyle bir ipucu veriyor hemen oradan vay anasını işte çay dağıtıyor, işte uçak yok. Adam diyor ya uçak bir saat içinde 2 tur alıyor, helikopter 8 tur alıyor. Ben uçağı ne yapayım? Helikopter daha mantıklı çalışıyor, daha güzel çalışıyor, daha yapıcı çalışıyor. Yok uçak nerede? Ulan uçak kadar taş yağsın lan başınıza. Taş yağsın lan başınıza. Tövbe estağfurullah, çay dağıtıyormuş ya. Buradaki sel mağdurlarına zerre kadar o yardımlar gelmedi. Recep Tayyip Erdoğan'ın dün söz verdiği, o imza attığı o yardımların zerre kadarı Almanya'da sel felaketi mağduru insanlara gelmedi. İşte yok işte 50 milyar direkt yardım. Tamam, o yardım Almanya'dan da geldi. Evler yeni yapılacak. Sanki Almanya'da bu yıkılan evler yeni yapılacak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Almanya'nın her tarafından insanlar gelip el ele verip o yıkılan evleri yeni yapıyorlar. Yani kurtarıyorlar.
Sudan kurtarıyorlar. Ondan sonra işte çamurdan kurtarıyorlar. Yok işte böyle Almanya'dan yardım gelip işte o yapıyor. Yok öyle bir şey yok. Var. Var. Yok demek istemiyorum. Ama sizin sandığınız kadar yok. Çoğunu millet ki el ele verip yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? El ele verip bu PKK'nın, yani bütün Türkiye'nin, sizin değil. Sadece bizim değil yani, biz Erdoğancı, biz iktidar destekçilerin Türkiye'si değil burası. Hepimizin Türkiye'si, öyle değil mi? Bu PKK bu yangınları sadece bize değil. Hani siz sözde hayvanseversiniz.